Merhabalar, ben Kaya Balıkçıoğlu, Borsa Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları Anonim Şirketi Şişe kısa koduyla şirketimizin 2022 birinci çeyrek bilanço analizini yapacağız. Ardından faaliyet raporuna bakacağız ve de yıl sonu için net kar tahminimizde bir revizeye ihtiyaç var mı yok mu? Bu noktada bir yaklaşımımız olacak. Şimdi öncelikle Şişecam'ın özet gelir tablosuna, özet raporuna bakıyoruz. Satışlarını geçtiğimiz yıla göre 3 katına yakın arttırmış. Yine aynı şekilde brüt kar, faaliyet karı, FAVÖK ve net karda çok ciddi bir artış mevcut. Dönem ve duran varlıklarında artış var. Finansal borçları ve net borcunda bir artış var ama borç ödeme sorunu var mı yok mu ona da bakacağız az sonra. Şirketin ciddi yatırımları var, bunu biliyoruz. Öz kaynaklarını şirket arttırmış. Satışlarda çeyreksel bazda ciddi bir yükselen trend var. Yine bunu FAVÖK ve çeyreklik net kar bunu takip ediyor. Çeyreklik net kar geçtiğimiz çeyreğe göre daha düşük gibi gözükse de yine geçtiğimiz çeyrekte biliyorsunuz kur etkisi çok ciddi bir etkendi bu kadar yüksek bir net kar açıklanmasında. Bu çeyrekte ise geçtiğimiz çeyrekteki gibi bir kur atağı olmadığı için şirket birazdan da gelir tablosunda göreceğimiz üzere sadece faaliyetlerinden gelen bir kar açıklamış oldu. Gelir tablosu ve nakit akım tablosuna geçmeden önce bir kaldıraç oranlarına bakacağız. Şirketin borçları artmış. Acaba borç oranları nasıl? Finansal borç oranı %30 gayet iyi durumda. Kaldıraç oranı 45 gayet iyi durumda. Özet rapora geri gelelim. Şirketin öz kaynak karlılığı artan bir trendde, kar marjları, net kar marjı düşmüş gibi gözüküyor ama dediğim gibi bu çok ekstrem bir kurdan kaynaklı yükseklik vardı. Şöyle bakmak lazım. Üçüncü çeyrekte 2021 %16,42 iken şimdi %21 civarı. Bence bu bizim için makul ve geçerli bir kıstas değil. Cari oran düşüşte ama zaten çok yüksek seviyelerdeydi. Makul seviyelere geri geliyor. Şirketin yine borç oranlarından parametrelerinden birisine bakarsak net borç bölü FAVÖK oranı 1.31 seviyesinde gayet makul ve sürdürülebilir seviyelerde. Buraya gelmişken çarpanlarına da bir bakalım. Şirket son açıkladığı net karla FK'sını 5.38'e düşürdü. FD FAVÖK 7, piyasa değeri defter değeri 1.42. Çok makul, adil, hatta bir kısım iskontolu bile fiyatlandığını söyleyebiliriz. Zaten an itibariyle de %3'lük bir prim yapmış durumda. Şimdi önce bilançoya geçeceğim.
Özür dilerim, öyle yapmayalım. Önce çeyreklik gelir tablosuna geçelim. Bilançoda da göstermek istediğim bir şey var. Satış gelirleri 16 milyar TL. Bir önceki yılın aynı çeyreğine göre 3 kat artmış. Son çeyreğe göre de ciddi bir artış var. Bunun 11 milyar TL'si yurt dışı satışlardan geliyor. Yurt dışı satışlar noktasına değinmişken burada şirketin yurt dışı satışlar kırılımında ihracat yaptığı bütün bölgelerde satışlarını arttırdığını görüyorum ben detaylı konsolide finansal tablolarda, bilanço dipnotlarında. Fakat size bir detay vermek isterim buradan. Savaşa rağmen Rusya ve Ukrayna satışlarında kısmi de olsa bir artış var. Yani şişenin herkes Rusya ve Ukrayna arasındaki savaştan kaynaklı bu bölgedeki satışlarıyla ilgili, özellikle Rusya'daki iç pazarla ilgili problemler yaşayabileceğini düşünüyordu, öngörebiliyordu aracı kurumlar. Ama bilanço dipnotlarında görüyor, ben yani incelediğimde gördüm ki Rusya ve Ukrayna satışlarında buna ayrı bir kırılım parantez açmışlar. Herhangi bir düşüş söz konusu değil. Onun dışında satışların en ciddi arttığı oransal olarak yerse Amerika satışları, Kuzey Amerika, Amerika Birleşik Devletleri satışları daha önceki çeyrekte 164 milyon TL iken 2.7 milyara çıkmış. Burada oransal olarak inanılmaz bir katlama var. Onun dışında da diğer Batı Avrupa gibi diğer şirketin ana ihracat kalemlerinin olduğu bölgelerde de ihracatlarda, hasılatlarda, gelirlerde artış var. Peki bu satışlar burada bir önceki yılın ilk çeyreğine göre 3 katına çıkmışken yine satışların maliyeti kaleminin kırılımına baktım bilanço dipnotlarından ve gözüme çarpan bir detay var burada. Sizlerle paylaşmak isterim. Satışlar 3 katına çıkarken ilk madde ve malzeme gideri aynı oranda yükselmemiş. Yani üretimde kullanılan ilk madde ve malzeme gideri 3 katından fazla yükselmemiş bunun maliyeti. Bunun sebebini şu şekilde açıklamak isterim size. Bilançolarda bilanço kısmında stoklarda 3 milyonluk bir 3 milyar TL'lik bir artış var. Bu artışın büyük kısmı 1.3 milyarlık kısmı mamuller kaleminden, 0.9 milyarlık yani 900 milyonluk kısmı da ilk madde ve malzeme kısmından. Yani şirketin mamul ve ilk madde ve malzeme stokları mevcut. Bu kalemlerdeki stok gücü bence şirketin maliyet kısmında geçmişten gelen bir mamul ve ilk madde malzeme stoğu olmasından kaynaklı maliyetlerinin bu noktalardaki maliyetini düşük tutmasına sebep olmuş. Bu sebeple satışlar 3 kat artarken Şirketin ilk madde ve malzeme kalemindeki artış 3 kat aynı seviyede olmamış. Fakat diğer bir maliyet kalemi olan genel üretim gider kalemi ise burada ciddi bir artış oluşmuş. Fakat bu genel üretim gideri 4 kata yakın artmış. Doğalgaz, elektrik gibi enerji maliyetlerinin artması burada şirketin genel üretim giderlerinin ciddi şekilde artmasına sebep olmuş. Tabii bu şirketin kontrol edebileceği bir durum değil doğalgaz fiyatları, enerji fiyatları çoğunlukla. Ama şirket belki fabrikalarında güneş enerjisi panelleri gibi sistemlerle kendi elektriğini üretme noktasında bir yatırımı yapabilir belki, bilmiyorum. Bu noktada böyle bir girişim olduğu takdirde de enerji anlamında da maliyetlerini düşürebilir. Hatta ben de şirketin yatırımcı ilişkilerine dün bir mail attım. Henüz cevap almadım. Bu kalemdeki maliyetlerin düşürülebilmesi için nasıl planları, projeleri var? Elektrik, doğalgaz maliyetleriyle ilgili, hatta güneş enerjisi panelleriyle ilgili bir girişim olabilir mi diye bir soru sordum. Onun dışında da şirketin ileriki dönemdeki temettü politikasını değiştirme fikri var mı? Üst yönetim bununla ilgili neler düşünüyor? Temettü politika daha ciddi oranlarda, daha ciddi verimlerde, daha ciddi dağıtım oranlarında bir temettü ödeme ihtimali var mı gelecekte? En azından şirketin yatırımları bittikten sonra, biliyorsunuz şirketin uzun vadede dünyadaki kendi faaliyet alanında en iyi 3 firmadan, en büyük 3 firmadan biri olma hedefi var. Ve bu noktada da yatırımları var. Özellikle son dönemdeki şirket satın almaları ve de Macaristan yatırımı gibi yatırımları var. Bunlardan sonra temettünün artması gibi bir durum olabilir mi? Bunun da bir sorusunu sordum. İki soruyla yatırımcı ilişkilerine bir mail attım. Buradan cevap alırsam da bunları size de döneceğim. Dediğim gibi genel üretim gider kalemi ve ilk madde ve malzeme kalemi ile ilgili söylemek istediklerim bunlar. Hasılatta da yurt dışı hasılatlarda Amerika satışları ve Rusya-Ukrayna problemine karşı yine satışların iyi kısmı, iyi gitmesi dikkat çekici noktalar bilanço dipnotlarında. Yine stoklardaki artıştan bahsetmiştim bilanço kaleminde. Yine bir de bilanço kaleminde ticari alacaklarda yine 3 milyarlık bir artış var. Bu yaklaşık %30'luk bir artışa tekabül ediyor. Bu 2021 12. aya göre ve bir önceki yılın ilk çeyreğine göre de yine 3 kat. Yani satışların 3 kat artmış olduğu bir ortamda ticari alacaklarının da 3 katına çıkması kabul edilebilir. Yani fazla bir sorun yaratacak bir durum olduğunu düşünmüyorum ben burada. Ticari alacaklara ve stoklara da değindik. Hasılatlara ve satış gelirlerine değindim. Şimdi devam edelim. Genel yönetim giderleri. Genel yönetim gider kaleminde bir artış mevcut. Buradaki kırılımdaki en önemli etkenler bu artışın olması işçi giderleri ve dışarıdan sağlanan hizmetler. Yani personel maaşları, personele tanınan haklardaki tabii ki haliyle enflasyon ve yıl değişimiyle ilgili maaşlara zamlar sebebiyle giderlerde artış olmuş.
Dışarıdan şirketin almış olduğu hizmetler, gerek danışmanlık hizmeti gerek taşeron hizmetleri olabilir bunlar. Bunların da ücretlendirmesinde yeni yılla birlikte artış olmuş belli ki ve o sebeple biraz artmış. Onun dışında finansal gelir, diğer faaliyet ve giderlerinde bir problem yok. Yatırım faaliyetleri bu şekilde, faaliyet karı 3.9 milyar. Esas faaliyet dışı finansal gelir giderlerde ekstrem bir durum mevcut değil. Şirketten bir vergi geliri elde etmiş bu çeyrekte. Çoğunlukla bakın burada geçmişe gidersek eksi, burada bir şirketin teşvik durumu oldu muhtemelen. Ve de bir net karı 600 milyon civarında destekleyen bir vergi geliri oldu. Önümüzdeki çeyreklerde bu kalemden bu kadar bir destek olmayabilir. Ama böyle bir destek olmasa dahi 3.8 milyarlık kar 3.2 milyar olacaktı ve 3.2 milyarlık kar bile aracı kurumların konsensus beklentilerinin çok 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 üstündeydi. Ama tabii bunun da varoluşu bize ekstra bir başarı hikayesi kattı diyebiliriz. Gelir tablosu ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Nakit akım tablosunda da burada işletme faaliyetlerinden nakit akışlarının eksi başladığını görüyoruz. Ama bunu ilk çeyrek için görmezden gelmekte ve yıl sonunu beklemekte fayda var. Zaten geçtiğimiz senelerde de hep daha düşük seviyelerden yıl sonuna doğru artarak gelen bir durum söz konusu. Kaldıraç oranına baktık. Çeyreklik gelir tablosu, bilanço, özet rapor hepsine değindik. Çarpanlar kısmına da değinmiştik. Her şey gayet iyi gidiyor Şişecam için. Şimdi aracı kurum beklentileri, bizim tahminlerimiz ve faaliyet raporundan edindiğimiz izlenimlere bakıp devam edelim sunumumuza. Aracı kurum birinci çeyrek net kar tahminlerini burada görebiliyorsunuz. 3 milyara yakın sadece Oyak Yatırım 2.9'luk bir tahmini var. Burada 9 firmanın, 9 aracı kurumun tahmini vardı. Bunların konsensus beklentisi yaklaşık 2.7 milyardı. Gerçekleşen ise yaklaşık 3.6 milyar oldu. Bizim 2022 yıl sonu için bir önceki öngörü, yıl sonu öngörümüzde vermiş olduğumuz tahmini net kar 9,5 milyar TL idi. Bunun 3,5 milyar TL'lik kısmını daha ilk çeyrekten şirket başardı. Ben açıkçası bu performansı sürdürülebileceğine inanıyorum. Ama bu performansı biraz düşürerek yılı tamamlasa bile, yani Şöyle düşünelim mesela, bu çeyrekteki konsensus tahminin 3 çeyrek boyunca devam ettiğini düşünürsek yaklaşık 7,5 milyar TL yapar. 3,5 da buradan gerçekleşti ve toplam 11 milyar TL yapar. Ben bu çeyrekteki konsensusu da baz alarak 9,5'luk tahminimi 11 milyar TL'ye revize ediyorum. Bu revizeye ihtiyacımız var bence. Şişecam çok iyi bir ve beklenti üzeri bir bilanço açıkladı. Dolayısıyla yıl sonu HBK tahminimde 3.10'dan 3.59'a revize ediyorum. Sizler de kendi Şişecam için makul gördüğünüz, uygun gördüğünüz bir fiyat kazanç oranı ile belki de buradan bir hedef fiyat çalışması yapabilirsiniz. Zaten bu bilanço sonrasında da birçok aracı kurum Şişecam hedef fiyat tahminlerini yukarı yönlü revize ettiler. Şimdi faaliyet raporundan edindiğim notlara değinmek isterim. Hem yatırımcı sunumu hem de faaliyet raporunu okuyup izlenimlerimi not aldım. Önemli gördüğüm noktalara not aldım. Bunlar genellikle işte şu satışlar şu kadar artmış, bu kadar artmış şeklinde değil de daha ziyade satır aralarında kalmış notlar ve daha ziyade sosyal medyada genellikle daha az gördüğümüz veya nadir gördüğümüz veya hiç görmediğimiz noktalara parmak basmaya, göstermeye çalışıyorum. Yılın ilk çeyreğinde 1.2 milyar TL'lik bir yatırım harcaması yapmış. 240 milyon dolarlık ihracat gerçekleştirmiş ilk çeyrekte ve bu toplam satışların %66'sına tekabül etmiş. Yine Genel Müdürün Sayın Elverici'nin, Görkem Elverici'nin yazısında ana faaliyet alanlarında dünyanın ilk oyuncusundan biri olma hedefi var. Böyle bir beyanı var faaliyet raporunda. Tedarik zincirinde yaşanabilecek aksamaların önüne geçmek için refrakter üreticisi İtalyan Refel firmasını bünyesine katmış bu çeyrekte şirket. Böylece büyümekte olan refrakter sektöründe önemli bir oyuncu olunacak, hem de ham madde temininde sıkıntı yaşanmayacak. Yani şirket kendi ham maddesini temin edebilmek için kendi bünyesine farklı bir iş kolundan farklı bir sektörden iş kolundan şirket satın alması yapıyor. Böylelikle ham madde temininde sıkıntı yaşamayacak ve aynı zamanda bu şirket ile bu sektörün büyümekte olduğu bir alanda bir oyuncu olmayı, yani buradan da bu ortaklıkla, bu iştirakle buradan da kar elde ederek şirkete nakit kazancı yaratmaya çalışacak çok iyi bir satın alma. Refrakter peki neymiş? Cam alanında yeni fırın yatırımları ve soğuk tamir süreçlerinin uygulanmasında kullanılıyormuş. Macaristan yatırımı için ilk çeyrekte temel atma töreni yapılmış. 2023 yılında ilk fırın, 2024 yılında ikinci fırın ve 2025 yılı sonunda tam kapasiteye ulaşılacak. Böylece yıllık 330 bin ton ek kapasite kazanımı olacak. Ve de Avrupa pazarına hem müşterilere yakınlık hem de lojistik avantaj sağlanacak. Yani Macaristan yatırımı önemli bir yatırım Şişecam için ve de Avrupa pazarına yakınlıkla hem müşterilerle daha iyi ilişkiler kurulabilme hem de buradan yapılacak olan satışlardan lojistik anlamında bir kazanç elde etme noktası var. Ve tamamlanınca her şey çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum.
İtalya'daki bu yeni satın alma ve yatırımlar için bağlı ortaklıklar üzerinden teşvik ve destek paketleri için yerel yönetimlere başvuru yapılmış bu çeyrekte ve bunların sonuçları bekleniyor. Eğer bu teşvik ve destek kapsamında başvurular kabul edilirse şirket yine bir kar anlamında teşvikler sayesinde vergisel anlamda kar elde edebilir belki ilerleyen dönemde de. Türkiye harici Rusya ve Mısır'da da yasal mevzuatlar kapsamında ihracat teşvik programlarından faydalanıyormuş şirket. Aynı zamanda bizim bakanlığımızın Turquality programından da faydalanmaya devam ediyormuş şirket. Çip krizinin etkisinin 2022'de de devam edeceğini düşünüyor şirket. Dolayısıyla otomotiv cam sanayi bu yıl yine satışlarda ton bazında, yani adet bazında düşük kalabilir ama 2023 ve sonrasında buradan da ekstra gelir yaratılabilir, artış sağlanabilir. Evet, otomotivde bir ürün adetsel bazda üretimde daralmalar var. Daha önce bundan yaklaşık bir hafta önce Ramazan Bayramı sırasında Toaso ve Froto bilançolarını da incelemiştik. Bilanço analiz videomuzda toplu bir analiz videosu yapmıştık. Orada da Toaso ve Froto'da da adetsel bazda üretimin daraldığını, hem şirketlerin kendi üretimlerinin hem sektörün yani Türkiye pazarının daraldığını, keza aynı şekilde Avrupa pazarında daraldığını görmüştük zaten analizlerimizde. Şişecam da buna uygun bir öngörüde bulunuyor 2023 ve sonrası için ama şart düşelim, daha iyi olabilir otomotiv cam sanayi. İşte hasılat kısmını anlatırken Rusya ve Ukrayna'ya değinmiştik biliyorsunuz. Orada ilginç bir şekilde kimsenin beklemediği şekilde başarılı bir sonuç, operasyonel sonuç alınmıştı. Rusya'daki fabrikaların hepsi faaliyetlerine devam etmekteymiş. Şirket faaliyet raporunda bu şekilde bir açıklaması var. Operasyonları, üretimi etkileyen önemli bir sorun yok. Müşteri portföyü ağırlıklı olarak Rusya içinde olduğu için satışlarda da sorun olmamış. Aynı şekilde Ukrayna'da da iki şirketi var Şişecam'ın ama iki şirket de uzun süredir gayri faal durumda olduğu için bu krizin toplam operasyonlar üzerinde negatif bir etkisi olmamış. Bunu da zaten hasılatın kırılımlarından biz de görebiliyoruz. Benim Şişecam'la ilgili faaliyet raporları noktasında söyleyeceklerim de bunlar. Net kar tahminini 9,5 milyar TL'den 11 milyar TL'ye revize ediyorum. Faaliyet raporundaki notlarım bunlar. Umarım sizler için de faydalı notlar olmuştur. Çok güzel, başarılı bir bilanço ve sonuç açıkladı Şişecam beklentilerin üzerinde. Yatırımcılarına hayırlısı olsun diliyorum. Ben de bu özel bilanço için sadece özel bir video çekmek istedim. Toplu bir videodan kaçındım ve çok detaylı bir inceleme yapmıştım faaliyet raporunda. Bunları sadece tek başına paylaşmak istedim sizlerle. Şişecam'dan sonra bilanço sezonu bugün ayın 10'u, bugün kapanacak. Birçok şirket bugün akşam seans sonrasında da bilanço göndermeye devam edecek. Benim de bilançolarını analiz etmek istediğim şirketler var. Aksa Akrilik gibi, Aksa Enerji gibi, Koç Holding gibi, Sasa gibi, Tüpraş gibi ve daha da Bimaş gibi, şimdi hatırlayamadıklarım da vardır. Bunların hepsini yapmaya çalışacağım. Ama adım adım incelemelerimi yaparak, faaliyet raporlarını okuyarak belki bilançolardan 2-3 gün sonra yapacağım. Ama yine de bunu en nihayetinde sizlerle buluşturacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayıp kanala abone olmayı unutmayınız. Lütfen zili açınız. Sosyal medya hesaplarımı takip etmenizi lütfen sizlerden rica ediyorum. Benim Şişecam için söylemek istediklerim bunlar. Tekrardan yatırımcılarına hayırlısı olsun. Hepinize iyi günler.